Abi.
Ne?
Abi ben şey için... E, terzi burada da bir takım elbise ayarlamak lazım sana. Ölçü alsa.
Yok yok istemez istemez.
Ama abi.
İstemez dedim kızım, istemez.
Bakın şimdi. Buyur abi. Unutmayın. Usulsüz gusül olmaz. Önce niyet edeceğiz. Niyet ettim Allah rızası için gusül abdesti almaya.
Tamam, gözler göze dinle.
Kartal'ın düğününe hazırlık yapıyoruz abi.
Hayırdır böyle toplanmışsınız sabah sabah, düğün mü var ha? <laughs> Hayırlı sabahlar baba. Ya o nereye gidiyor bu saatte?
Bu aralar böyle. Gidiyor, geliyor, takılması. Ha, gel kızım. Günaydın.
Günaydın.
Gel, terzi sana da baksın. E böyle son dakika olacak ama olduğu kadar.
Kartal'dan.
Merhabalar.
Merhaba.
Terzi sizsiniz herhalde.
Moda tasarımcısı daha çok. Bakma bizim halimizi seviyoruz. Yoksa hep sanatçı dostlarımız var, müşterilerimiz.
Doğrudur.
Evet. Ben böyle bir model düşündüm.
Ee, gelinlik bu renk mi olacak?
Ya dur bir dakika. Hemen karar verme Bahar Hanım, sen de biraz düşün.
Düşünmeme hiç gerek yok. Muhteşem.
Harika.
Gerçekten çok beğendim. Harika bir tasarım. Acaba buraya bir kemer de mi yapsak?
Vallahi ben de öyle düşünmüştüm. E söyle bakalım, allı pullu bir şeyim olsun, şıkır şıkır taşlı mı?
İkisi de.
Muhteşem.
Peki altına nasıl bir ayakkabı giymek gerekiyor?
Mutlaka taşlı.
Bir de bize derler abartıyor diye. Bizden beter çıktı vallahi.
Yılan o yılan, korkulur bundan.
Aa, niye?
Ay Halide şimdi sana laf mı anlatacağım? Leyla nerede? Bu saat oldu ortada yok.
Ne bileyim teyze, daha kalkmadı.
Gerçekten çok beğendim. Harika bir tasarım. Çok güzel olacak.
Leyla! Kalk kız artık.
Düğününüze de, hazırlığınıza da.
Ne yapıyorsun kız sen hala yatakta düğün üstü?
Yatıyorum hala.
Abinin en gururlu günü. Çabuk kalk, kemiklerini kırdırtma bana.